Çok garipti bu seans. Yani benim içimden öyle öfkeli bir şey çıktı ki ben bile bir an kendimden korktum.
Ne güzel işte. İçindeki zehri akıtıyorsun.
Sorma. Bugün gözyaşlarımdan bir gölet olurdu herhalde.
Peki benimle ilgili bir şey çıktı mı? Hala içten içe öfkeli miymişsin bana? Bak Leyla, önemli değil. Söyleyebilirsin. Ben artık hiçbir şey içinde tutmanı istemiyorum.
Çıktı. Çıkıyor hala. Ama terapist dedi ki içsel özgürleşmek bir süreçmiş. Ve eğer gerçekten ne hissettiğimi söylemezsem ruhumda tortular kalırmış.
Doğru.
Sende neler çıktı peki?
Yani neler çıkmadı ki? Benim ruhum ikiye bölünmüş Leyla. Benliğimle ikinci benliğimi ele geçirmiş olan babam içimde bir savaş veriyor adeta.
Kim kazanacak peki?
Ben. Merak etme. Aziz'i ona yedirmeyeceğim.
Sana inanıyorum.
Umarım birileri de birilerine inanır.
Umarım.
Umarım. <laughs> Hadi gel, gidelim. Oo, elin üşümüş.
Buz gibi.
Arkadaşlar ben hala inanamıyorum ya. Kostümlerin fiyatlarını gördünüz mü?
Kızım vallahi yemin ederim onu düşünüyorum biliyor musun? Tamam kabul ediyorum emek var. Ama o kadar da değil yani. Ne yaptınız? Altın suyuna mı batırdınız bunları ya?
Arkadaşlar ben ödeyemeyeceğim bunu. Yani babamdan isteyemem. Ya istesem belki verir ama çekiniyorum. Öğretmenle konuşacağım, ben çıkacağım oyundan.
Ayşe saçma sapan konuşma ya. Ne oyundan çıkması merak etme, bir şekilde biz birleştirip falan bir şekilde hallederiz. Düşünme bunu yani şu an.
Ya aşkım, Bekir doğru söylüyor. Ya ne demek oyundan çıkacağım ya? Yok öyle bir şey, at kafanı.
Bilmiyorum.
Ya hem Ayşe senin rolün çok önemli. Yani bu kısa sürede başka birini bulmak imkansız bence.
Yani.
Doğru söylüyorsun da Ceyda.
E olmadı ben halledeyim.
Daha hayır. Yani bunu hiç söylememiş ol, tamam mı? Asla böyle bir şey olmayacak. Tamam mı?
Tamam. Evet Ayşe'cim. Fakir edebiyatımızla sevgililerimizin canını yeterince sıktık zaten. İstersen oynamamız gereken bir parodi var, oraya doğru gidelim. Tamam?
Hadi.
Ama bak şunun moralin bozukluğuna bak Dahan. Dahan. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Doy doy yapmayın, geç kalacağız zaten.
Çok sinirliyim ya. Tiyatroda yüzüme bile bakmadı.
Fazla naz aşık utandırır.
Naz görmemiş o canım.
Biz bunu hak etmiyoruz. Aşkımız bunu hak etmiyor.
Sana mı diyor?
Üzerinde yarattığım güvensizlik dürüst biri olmadığından değil, düpedüz kaybetme korkum.
Ne oluyor ya?
Ben hayatımda kimseyi seni sevdiğim gibi sevmedim ve sevemeyeceğim.
<clears throat> Ayrı geçirdiğimiz her bir vakit beyhude bir kayıptan başka bir şey değil.
Bak toprak nasıl barışacak bizimle. El ele tutuşup çıplak ayaklarımızı bastığımız zaman.
Sana bana geri dön diye yalvarmayacağım. Çünkü ikimiz de aynı yerdeyiz. Birbirimizin kalplerinin dibinde. Yapman gereken tek şey kapıyı hafifçe aralamak.
O kapıdan bir kez içeri girdin mi de sana söz veriyorum ilelebet seni içinde hapsedeceğim.
Bundan sonra senin söyleyeceğin hiçbir şey duymak istemiyorum derken başka bir seçeneğim yoktu. Ama son bir şeyler de ben söylemek istiyorum. Ne olur duy beni.
Sebepsiz uçtu hayaller gökyüzüne. Ben hala bıraktığın yerde nefes nefese, hırçın dalgalarında kayboldu bak çocukluğum. Kendini bul, anda kal.
Ben bundan sonra senin söylediğin her şeyi duymak istiyorum çünkü. Sadece seninle olmak istiyorum. Hem de sonsuza kadar. Affet beni sevgilim.
Zorba yasaklarını çekemem bu dünyanın kanatları altında kaldım. Ben rüyamı aşk küçük anlarda saklı. Ah bilirsin kendini bul, bende kal. Sarıl ve bul beni.
Duy beni. Duy beni. Duy beni.